İlhan kamyoneti bıraktım dediğiniz gibi şittim.
Tamam.
Parayı niye bırakıyoruz?
Asıl sahipleri alacak.
Yukarıdakiler.
Gerçi İskender yolda gebermiştir. Yine de ölmezse sen o zaman olacakları düşün.
<laughs> Ne yaparlar baba? Bizi işten mi atarlar? Kovarlar mı? Ne yapabilirler?
Ne diyorsun oğlum sen?
Patron mu kızar?
Depoda kara kedi gördüm. O dakika uyandım bir terslik olacağına.
Ne kedisi ya?
Kara kedi oğlum. Lan nerede büyüdün sen? Bilmiyor musun kara kedi ne demek? Hayır arkadaş, ya ben hiç sevmem kedi. Her yerde de söylemem buna. Hani uzak dursun. Saygı duyarım, o ayrı.
Ya Adem ne diyorsun Allah aşkına ya?
Lan aksilik çıkacak, terslik olacak onu diyorum.
Telefonumu verir misin?
Bak ben sana diyeyim. Boşu boşuna ortaya çıkmaz o kara kafa.
Adem telefonumu verir misin?
Ya telefon, telefon, telefon depoda. Allah ben ne anlatıyorum, sen ne anlatıyorsun ya? Sağa göre hava hoş tabii. Hep Adem düşünsün iş güç ne olacak. Yalnız var ya, bu İskender ölmez ise seni dağa götürür. Melete melete ayı yavrusu aratır ha.
Ya he he.
İskender de ölmez biliyorsun.
Adem gidebilir miyiz artık?
La bebe ben kullanayım. Yani sen kullanırken benim ayağım frene gidiyor ha.
İyi gel.
Lan Kobel! Kobel!
Kızı nerede?
Müjde Hanım az evvel buradaydı.
Ulan ölmesin şu adam ya. Benim takım hep mağlup be kardeşim. Ben şu ellerimi yıkayayım. Müjde Hanım. Kapalı kardeşim, hadi, hadi kapalı.
Şener miydi o?
Evet.
İyi. Teknede, limanda, depoda ne görüntü varsa bana getiriyorsun.
Ne için lazımdı?
Polis o görüntülerle ilgilenir.
İskender abiye bu kumpası kim kurduysa öğrenelim. Hesabını dürelim Müjde Hanım.
Kızını ağlamayacak baba. Kızın burada yanında.